Arkadaşlar bugün size yapılan nuskayı bulsanız bile büyünün bozulamayacağı hakkında bilgi vereceğim. Size yapılan evinize, ailenize veya iş yerinize yapılan muskayı ya da büyüyü bazı hocaların yardımıyla bulsanız bile bu büyüyü bozmuş olmazsınız arkadaşlar. Çünkü o bulunan büyü malzemesi sadece o büyü için görevli olan şeytani varlığı oraya çekmek için yapılmış bir görevlendirmedir. Yani siz onu bozduğunuzda aslında büyüdeki önemli görevi yapan şeytani varlığı almış olmuyorsunuz. Sadece ona verilen görevlendirmeyi almış oluyorsunuz. O yüzden yapılan büyüyü ya da nuskayı bulmakla bir büyüyü bozamazsınız. Bir büyüyü tam olarak bozmak için işinin ehli olan bir hocanın hem o büyünün ya da nuskanın yaymış olduğu enerjiyi yok etmesi gerek, hem de o büyüye görevli olan o şeytani varlığı yakalaması lazım arkadaşlar. Yoksa kesinlikle büyü tam olarak bozulmuş olmaz.